Merhaba arkadaşlar, ben Kemal. Bugün yanımda Ünal, Umut ve Efe var. Bugün sizlerle beraber Rust oynayacağız.
Oynayalım hadi.
Bir yerinizde duraydınız iyiydi amına koyayım.
<laughs>
Şuradan radyasyonlu bölgeye mi girsek lan
Tamam la ev yapak ev.
Kanka
direkt?
Ev yapak lan yürü ev yapak.
Ünal'cığım
anasını satayım.
Radyasyonlu bölgeye dalalım mı?
odun vereyim mi yavrum?
<laughs>
İt sürüsü gibi geziyoruz aynı ha.
Belki bir şeyler çıkar amına koyayım. Gelin ya.
Ya koşun.
Yalın ayak ormanın içinde.
Etrafta hiç odun yok mu? Oğlum radyasyonun içine ne koşuyorsunuz ya?
La geri zekalı gel Allah'ın öküzleri.
Oğlum bir şeyler çıkar belki lan.
Ne çıkacak?
Bu radyasyon size gelin.
Vazgeçtim lan. Neredesiniz? Kaybettim amına. Sola sola.
Gel bak, o geri zekalı kim şurada mal? Gel buraya.
Geliyorum bebeklerim.
Belli kendini gel.
Bu Umut nerede ya? Umut. Bar Umut gel lan buraya.
Geldim.
Mal Umut. Abi.
Yapay zekalı ya.
Bak şurada Stones yapalım biraz ya.
Sikin ha beni. Köşeye açayım sikin amına koyayım çalların arasında.
<laughs>
Daha girer girmez Mahmut.
Kanka öyleydin zaten. Hadi.
Harbi it sürüsü gibi koşuyoruz ama. <laughs>
Ama var ya bu oyunun Robin Hood'u benim ha bilin yani.
Tabi ya tabi. Oğlum bir taş iş kesin dağılın amına koyayım.
Bir şey diyeceğim.
Beyler dalıyoruz mu ayıya?
Baba damla.
Akşam yemeği lazım.
Ayı mı yiyeceğiz Ünal?
Aha burada lan, önünde önünde. Kemal önünde ayı.
Bak ilerisinde çapma. İlerisinde çaprazda domuzla geyik var.
Lan dalın ayıya dalın amına koyayım bana dalıyor.
Bak. Bak kıçına bak şu ayının.
Ayının göte bak, aşure kazanı gibi amına koyayım.
Lan bana vuruyorsunuz bana bana. Allah belanızı vermesin.
Ünal öldü ama. <laughs>
Oha.
Lan ayıya bak lan, bizi birbirimize düşürdü.
Aha kanıyorum bandaj. Dur bakayım starter'da var mı?
Kes kes etini kes baba kes.
Lan bandaj bandaj.
Bende yok vallahi.
Al atıyorum al.
Nerede?
Ağlama yavrum al. Kuş.
İki sağlık iki sağlık iki ölüyorum.
Lan attım ya.
Tamamdır yaşıyorum şu an.
Hadi gel buraya gel. Beyler yaban domuzu yakaladım gelin. Şimdi yaban domuzu günah ama biz niye yiyoruz şimdi bunu?
Hadi şuraya şey yapalım oğlum, aç kaldık burada.
Ya sus amına kodum salağa ya.
Survivor var.
<laughs>
<laughs>
Beyler nereye kuruyoruz sistemi?
Lan salak.
Ya odun toplayın, odun toplayın, odun odun.
Oğlum deli dana gibi geziyoruz ya.
Bol bol odun toplayın bana verin, evi yapacağım ya.
Sistem dedi de sanki amına koyayım var ya bir ev kuracağız ha.
Ben bir kendimi öldüreyim ya. Suicide ne olur çalışsın, ne olur çalışma lan bunu.
Oğlum sanki oyun bende kasıyor ya, anlamadım ki ben de. FPS var mıydı bunda?
FPS yoktu, F1'e bas. Şey yaz. Grass.on boşluk false. Abi FPS, FPS var, FPS var. Tamam tamam var var.
Var mı?
Var var. Gelmiş sonunda. Magma versiyondayken yok.
İyi güzel ya. Server'a yeni yenilikler gelmiş.
Beyler odun toplayalım hemen. Oy oy.
Bu arada bu dünyanın en iyi Türk server'ıdır. Bu serverda <laughs> gülmeyin lan. Bu serverda şu an bakayım kaç kişi var. Şu an server anasını satayım 37 kişi. Herkes Türk.
Zaten
Adminler 7/24 7/24 ilgili adminler var. 10 numara server.
Bir şey soracağım.
Hile açan direkt ban yiyor.
Niye daldınız?
Kime daldık?
Oğlum nereye gittiniz ya?
Biz Ünal'la çalışıyoruz herhalde.
Oğlum benim kafam sulandı. Her yerde adam var ya.
Lanet olsun bu hayat, lanet olsun bu sevgi.
<laughs>
Sen...
Lan beyler ev buldum lan. Aha adam var şimdi.
İçine aldı lan. Ünal'ı içine aldı.
Demir kapı koydu.
Lan. Ünal kapıyı aç Ünal. Ünal kapıyı aç. Ünal.
Lan diğer kapı açık, koş koş.
Yettim gel amına kodum nayısı.
Kapıyı aç lan. Kardeşim içeri aldılar.
Kanka beni de tavşan kovalıyor.
<laughs>
Lan koşun oğlum koşun ha.
Ünal. Ünal.
Baron gel gel, ben arkandayım dayı gel.
Amına niye 2 saattir arka.
Geldim. Geldim.
Adam demir kapı koydu buraya ama.
Niye demir kapı koydu? İçeride misiniz
Lan oğlum.
Gelin lan, evi de güzel yapmış şimdi ha.
siz?
Adamın
İçeride bir şey var mı? İçeride item falan.
Boş dayı, adam yeni ev yapıyordu.
Ulan salak burada kapı açıkmış. <laughs>
Lan bunu yapan adam kör oldu lan.
Sen geri zekalı adamsınız.
kuşta bak lan yatağı yapmış.
Boş ayıya bak.
Bak hele yanda ayı var lan.
O benim ayım, benim ayım.
Nerede?
Evcil ellemeyin, benim ayım.
Artık lan senin ayın. Ya abi beni niye öldürüyorsunuz?
Kanka pardon ya, dur şu çantanı alayım ya.
Ayıma sadece ben vurabilirim, elleme.
Kemal sendeyim.
Tamam.
Lan oğlum hadi lan 12 dakika kaldı bak bölüm 1'in bitmesine. Çabuk hemen bir
Lan
Beyler o zaman bu
odun
bana niye vuruyorsun
evi ele geçirelim.
toplayın ev yapalım.
gerizekalı?
Odun toplayın ev yapalım ya.
Bu evi ele geçirsek olmaz.
Aa çatıda adam var. Çatıda adam var.
Kanka.
Çökün çökün.
Çatıda 2 tane adam var.
Hani lan çatı?
Çatı dedin nerede acaba?
Şimdi bir tane. Tamam öteki kaçtı. Ulan işte o girdiğimiz evin çatısı ya. Tamam öteki de yok oldu. Işınlandı herhalde. Oğlum uzaklaşalım buradan ev yapalım diyorum bak size ya.
Bence de.
Tamam hadi eve başlayalım.
Odun toplayın odun. Odun kaç tane var toplamda?
Bende bir 267, 260 tane falan var.
Kemal sende kaç?
Bende 10 tane var. 10 tane. 10.
Umut sana sormak bile istemiyorum ama sende.
51 amına koyayım.
Tamam.
Üçüncü sırada geliyorum bak.
Bende 92 tane var. Hepsini bana atın odunları. Kemal odunları at.
Al kanka 10 taneyi ne yapacaksan artık.
Götüne sokacağım. Ama Umut'un götüne sokacağım.
Küçük yuvamız güzel bir yer yok.
Ünal neredesin?
Al.
Gidiyorum geliyorum.
Al lan buraya attım al. Şu domuzu yakalayayım da.
Ünal yolla.
Alın şunlarla.
Gel buraya kaç. Avrat kaçma. Amına kodum kaç.
Attım alın.
Amına kodum doğurduku.
Al.
Tamam ya, 500 tane var, yapayım hemen.
Domuz mu?
Küçük yap, küçük ev. Mal balon bir domuzu öldüremedi ya.
Tek katlı minimum bir ev yap ya.
Zaten minimum yapabileceğim bu kadar malzemeyle. 4, 5, 6 tane yapayım ne olur.
Kemal sen de evin yapılışını izle.
Aynen. Evi nereye yaptın ona göre.
Evet, 4 tane yaptık. Şimdi
Evet, mimarımız Efe. Güdüklü Efe şu an evimizi yapacak.
sikerim bebeğine amına kodumu gitmesin. Çekilsen Allah'ın malı.
Düdüklü Kanka evi üzerime yapsana ya.
Evi şimdi yapacağım bir yerine ama kapısı kapanacak.
Bir de kamp ateşi koyun et yapmaya geliyorum.
Neyi?
Kamp ateşi kamp.
Kamp ateşliyor ya. 1, 2, 3, 4, 5 tane lazım. Allah 5 tane oldu, tamam.
Evin içine yapayım mı?
Daha fazla odun evin içine yap.
Evin içine yap ya. Tam ortaya koyma da.
Daha fazla odun getirin. Daha fazla odun getirin. Yanlış saymışım. 6 tane lazımmış. Daha fazla odun.
Odun odun odun.
Aha kaç tane kaldı lan bundan? 1, 2, 3 tane kaldı.
Gel lan buraya peze.
Lan odun bir sürü. 500 tane odun bulun bana.
Ya Allah belanı versin. Server mu gitti?
Gitmemiştir ya.
Gitti.
Ya yapma bunu ya. <laughs> Ya niye her Rust videosu çekti? Tam düzeldi.
Geldi geldi geldi.
Ha tamam düzeldi.
Geri mi geldi? Allah'ım kalp krizi geçiriyordum ha.
<laughs> Allah'tan lag olmuş ha. Geçen sefer gibi olacak sanırım. Tam çekiyoruz server çöküyor.
Ve server gene gitti.
Yok yok gitmedi gitmedi.
Gitmedi gitmedi lan, açık.
Geldi.
Odun toplayın odun. Lan serverda 40 kişi var anasını satayım. Tabi bu kadar şey olacak. Banlasın şunların o 20 tanesini ya. Ama bu veletlerin uyku saati, yatsınlar uyusunlar ya. Ulan odunun orada kurt var ya.
Hadi uyuyalım.
Şu kurdu biri öldürsün gelsin ya.
Eti pişirin.
Ünal Hanım. Ünal Hanım. Hanım o hanım.
Ünal hanımım. Hanımım
Evet.
Buyur gelin.
benim gel.
Ne var? Ezan okunuyor bak. Saygımdan dolayı bir şey demiyorum.
Lezbiyen misin? Dur lan, doğru ezan okunuyor tamam.
<laughs>
Git kurt. Kurt git. Odun. Odun.
Ha, sen öyle deyince gitti zaten.
Ah. 25 sağlığım kaldı. Odun toplarım o kadar. Size doğru koşuyorum. Bandaj atın. 18 sağlığım kaldı.
Oğlum bandaj bende de yok.
Come on, come on.
Dur lan yapayım hemen. Arkadaşlar crafting bölümünden istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz.
Anlatmana sokayım. Çabuk bandaj yap.
Al lan al al.
Ses geliyor. Ses geliyor.
Lan ne oluyor?
Oh.
Lan kim lan? 5 kişi var lan burada.
Stop me! Stop me! Stop me!
La adam Türk salak.
<laughs> Stop me ne lan?
Stop me, durdur beni diyor Allah'ın cahili ya.
Geri zekalı ya. Kanki sen ne yapıyorsun?
Elle beni adam. Ulan bir dakika, Domko bu M4'lü adam değil mi lan?
Bu adam mı Türk şimdi? İngilizce konuşuyor bu gavur.
İngilizce mi konuşuyor? Sesi duymuyorum ki ben.
Kanki benim İngilizcem çok iyi, açılın.
Sen bir ilgilen şununla gel. Ünal bir cırt cırt etme abi, dur bir.
Şu Domka'yı gitti
Gel buraya gel.
Adam gitti gitti, bırak tamam.
tamam. Gitti gitti tamam.
Lan uçak kafamıza düşer inşallah. Aha.
Tövbe yarabbim.
Hadi oğlum at buraya. At lan airdrop'u. Hayırlı olsun.
Oğlum bana daha çok odun lazım. Odun kasın odun. Ben ev yapıyorum, siz odun kasın hadi.
Aa nereye gitti ya? Koşayım mı lan oraya?
Yok yok koşma.
Yo yo boş ver, odun lazım.
Odun lazım, duvarları yapacağım, çatıyı yapacağım daha hadi. Hadi bak. Eşyalarım bitti.
Hayırlısıyla şu evi bir yapsaydık.
Şimdi kapıyı şuraya yapayım. O yüzden 1, 2, 3, 4, 5 tane daha duvar lazım. Saplı crate düşüyor lan.
Yanıyorsun Fuat abi.
Şş, yukarı bakın bak, saplı crate düşüyor. Ama neyse düşsün. Allah bilir ta nereye düşüyor. Tamam hadi oğlum odun kasın ya.
Biz ne yapıyoruz? He?
Ha kasıyorsunuz mu?
Lollipop biz ne yapıyoruz?
Kapa lan çeneni gay.
<laughs> Yok abi.
<laughs> Gay gibi konuşuyor.
Tamam söyle mi?
Lollipop. Şekermiş. Peh, aman ha. Yazan okunuyor olmasa ben sana derdim de bir şeyler. Lan bende hiç taş yok muymuş?
Evet, server gene gitti.
Aynen gitti yine ya. Allah kahretsin ya. Çok kişi var da yapıyordun inşallah. Düzeldi tamam. Dur lan şu adme diyeyim. Oha oha
Atıldık.
Oha lan ne oldu lan?
çöktü herkes.
Aa çanta buldum.
Server çöktü.
O çökenlerin arasında Ünal da vardı ha.
Ünal da atılmış. <laughs>
Geri giriyorum.
Ya şu senin dışında kimse geri girmesin ya.
Al. Al al.
Stop me, stop me.
Bu ne lan?
Geri zekalı.
Ha o odun. Aferin. Aferin, daha fazla topla hadi. Çalış.
Oraya gelirsem çalıştırırım seni.
Allah belanı vermesin ya.
Oh oh nasıl atıyor herkesi. <laughs>
Lan içeride savaşıyor ben. Aa gel ellemeyeceğim gel.
Lan Kemal video kapanmadı değil mi?
Yok yok devam ediyor.
Gel ellemeyeceğim gel.
Ha.
Vallahi ellemeyeceğim lan, dur lan. Stop stop.
Kimle konuşuyorsun oğlum sen?
Lan burada bir tane geri zekalı var ya.
Bir tane mi var?
Gelin lan. O daha deminki var ya.
Ha çatı. O karşıdaki çatı değil mi oğlum?
Oha iki kişi oldu.
İki kişilermiş lan. Çatıya bakım harbiden iki kişilere.
Çantalara bakacağım, içimde kaldı ya.
Gelin lan gelin.
Türk mü onlar?
Oo, çantaya bak full.
Yabancı.
Kanki ok buldum. Taş buldum.
Oğlum siz niye bana tacize çekip bakıyorsunuz ya? De biz friendly de bir şey de we friendly de. Biz arkadaş de friend friend de bir şey de amına koyayım ya.
Oğlum herkes nereye gitti lan? Ben eve geldim.
Gelin arka tarafa gelin.
Geldim geldim odunları at, odunları at. Attın mı?
Al al. Torbacı. Evin arkasına attım.
Torbacı.
Evin içine girin lan.
Ya Allah. 91 tane oldu. Bir an önce şu evi yapmam lazım.
Ben arrow yapıyorum beyler.
Tamam yap ya.
Valla demir kapı hemen yapamayacağız. O yüzden tahta kapı yapayım şimdilik. Az ben bağını parlamentli derken. Aa başka.
Adamlar demir kapıyı kapatmış evi.
Koy göte gitsin. Bandaj yapayım da ben. 5 tane. Şurada hazırda dursun.
Artık bir Robin Hood'um.
Ha canın cehennemi. Kapa çeneni ya. Umut. Umut.
Hı.
Şunun bir zenci götünü tekmeliği ver.
Onun zenci götünü değil beyaz götünü tekmelerim. Al. Lollipop.
Allah'ım yarabbim. Lollipop deyip duruyor. Kayacağım şimdi.
İleride biri var ha.
Benim gerizekalı benim.
Okla. Lan benim.
Benim.
Benim game'im. Ha sen miydin?
Lan çabuk odun kas.
Bir domuzu yiyorsun ha.
G'ye çaktım beyler.
Senin ayağında çaput var.
Evet, az önce çantayı bir açtım. Ok falan çıktı. Kıyafet çıktı. Soydum amına.
Biz yalın ayak koşuyoruz amına. Gel lan buraya. Vık diye bağırıyor.
Şu odunları evin içine atıp kaçmayın ha.
Ayağımda çaput.
Ben de odun toplamaya çıktım.
Kodum. Ama.
Kemal.
Hı.
Son 3 dakika.
Tamam reis.
Bu arada millet video şimdi kapanırsa eğer 3 dakika sonra ikinci bölümden kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yani şu an böyle çekebildiğimiz kadar çekeceğiz yani bölümleri. Ondan yani haberiniz olsun. Son demeyin lan ne amına koyayım çocuklar bir çekemediler demeyin. Çekiyoruz. 5 gündür çekmeye çalışıyoruz. Çekemedik, çekiyoruz şimdi.
Aynen.
Her türlü aksiliğe rağmen eninde sonunda çekmeye başladık. Ayı mı geliyor, köpek mi geliyor, ne geliyor? Ya ay git ya, o Allah'ım ya. Tam odun keserken, hep odun keserken geliyor ya.
Aylar öyle ya.
Arkadaşlar eğer çekmemi istediğiniz bir oyun varsa söyleyebilirsiniz. Onunla başlayabiliriz hemen çekmeye.
Oğlum kanalda kimse yok, kimse ölecek ama.
Niye olmayacak mı?
<laughs> Olacak da ileride olursa da.
Olur olur yavrum. Kafasını sıvazlayın çocuğun.
<laughs>
Oğlum biz şimdiden söyleyelim de olsun ya, ne olur ne olmaz.
Ya şimdiden söyleyin ha. Aha Gonzales. Gonzales peşli, ok da peşli. Ev neredeydi?
Help me.
Umut.
Ye.
Kemal'in bir zenci götünü tekmeliği ver bakayım.
Lan zenci götünü deme şuna. Beyaz götünü tekmeleyeceğim onu.
<laughs>
Pis zenci.
Gel hadi gel.
Tamam video başlamadan önce zenci götünü tekmeliyordu ki.
Bırakın gelsin, gel hele gel gel.
Oha. Ananı sikim köpek geldi.
Odunları getirin, odunları getirin.
Ananı sikim ananı sikim.
Oha.
Ya Kemal benim ağacıma niye karışıyorsun? Amına koydum.
<laughs> Aha vurdum onu, vurdum onu.
Az kalsın benim.
Ananına ısırdı puç.
<laughs>
<laughs>
Gel hadi buraya gel. Gel hadi. Gel. Ne oldu? Ne oldu?
Lan daha çok getirin, daha çok odun getirin hadi.
Allah Efe.
Oha kim vurdu lan bana?
Pardon. <laughs> Köpeğe vurdum sandım.
Ben de öyle düşündüm.
Kanka süreye baksana.
Evet şimdi kaç tane duvar kalmıştı lan saymadım. Bir tanesini saymadım. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam.
O ya, acıktım lo. Et var mı?
Lan ne diyorsun sen ya?
Lan buradaki pişen onca eti kim yedi?
Sen ne konuşuyorsun la değişik.
Attım yere. Attım yere.
Vallahi ben yemedim.
Belli kimin yedi ama.
Kim yemiş amına koyayım ya?
Ünal göbeğini salmışsın. Zort zort osuruyorsun amına koyayım evin kenarında. Fark etmedik sanma yani.
Bu işler böyle evine hanımları çalışacak, erkeği yatacak.
Lan evi ben çalıştırıyorum pezevenk.
Kabul ediyor yani hanım olduğunu. Wow.
Oo sonunda cinsiyetini kabul etti.
Oo, yandı buralar.
Wow.
Oo ne amına
Oo.
Koçum benim be.
koyduklarım.
Vereceğim mi bir kere?
Ne oluyor lan, tamam. Kendinize gelin ya.
Sana ben vereceğim bir şey biliyorum, sen merak etme.
Wow.
Başka rast serverinde gösterdik sana.
Arttırdı şunu. Ünal'a çöküyoruz.
Ya amına koydum.
Bu videoda Ünal'a
Oğlum burada hep adam var lan, mik basıyor ha amına koyduklarım.
Bastı şimdi kapıyı örtüyor.
Efe kaç dakika çekiyoruz videoyu?
Vallahi 2 saniye kapat. Kapattın mı?
Yok kanka, kapanışı yapayım da öyle.
Tamam kapanış yap kapat.
<laughs>
Sonra ikinci bölüme geçelim.
geber lan geber.
Adam olmaz.
Çabuk lan tam 18 dakika oldu çabuk.
Anasını sikeyim adam olmaz.
<laughs>